Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla devam ediyoruz. Önümde gördüğünüz bu tarot destemi birazdan sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımızın aşk ilişki durumu için karıştırıp açacağım. Mayıs ayının geri kalanı için e, bu açılımı yapacağım. Açıkçası biraz geç kaldım, farkındayım ama bazı sıkıntılar yaşadım sevgili boğalar. Yine de yarım bırakmak istemediğim için Mayıs ayının geri kalanını sizler için değerlendireceğiz. Bakalım partneriniz nasıl bir duygu durumda olacak? Hali, e, ruh hali, duyguları ne durumda? Sizlerden istediğim şöyle bir arkanıza yaslanın, hem kartlarıma hem de lütfen partnerinize bir odaklanın ve bakalım kartlar bize nasıl bir rehberlik sunacak. Bu arada elbette ki e, bu açılım ilişkisi olan sevgili boğalara özel. Bunu da bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Yani yalnızsanız, kalbinizde kimse yoksa bu videoyu izlemenize gerek yok. Bu video evli olanlara, ilişkisi olanlara özel diye tekrar hatırlatmış olayım. Evet, şimdi önce partnerin duygu durumuna bakacağız. Daha sonra sizin ne yapmanız gerektiğiyle alakalı kartlarımızı çekeceğiz. Şimdi herkes hazırsa partner duygu durumu için kartlarımı çekmeye başladım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Kendi ilişkinizle alakalı birebir benden analiz alabilirsiniz. Bunun için Instagram ya da WhatsApp hattımdan yine bana ulaşabilirsiniz sevgili boğalar. Şimdi biraz inişli çıkışlı bir açılım var açıkçası karşımda. Ee, aslında duygusal olarak güzel ama nasıl anlatabilirim bunu? Gelgitleri de olan bir partner var. Yani duygusal olarak bir sıkıntı yok. Partner sizi seviyor, sizinle olmaktan mutlu. Ee, ama gelgitlerine sebep olan bazı durumlarda var gibi. Şimdi böyle bir arada kalmış olduğu bir durum var. Yani artık böyle aranızda bir e, tartışma geçtiyse, bir inatlaşma olduysa, bu durumu kabul etmiş bile olsa, sizi haklı bile bulmuş olsa kafasını karıştırmıyor e, değil açıkçası. Böyle bir arada kaldığı, gelgitlerinin olduğu bazı durumlar e, hali hazırda söz konusu ve Mayıs ayını bu şekilde bitirecek gibi duruyor. Aslında öte yandan da gerçekten sizinle olmaktan keyif alıyor. Ee, size karşı hisleri, duyguları kesinlikle var. Hatta yüksek derecede var. Ee, ama kafasını karıştıran, yani biraz mantık insanı olabilir açıkçası karşınızdaki. Ee, yani duygularıyla mantığı arasında kalma diyebilirim buna. Böyle gelgitleri var. Ee, ve buna sebep aslında üçüncü bir kişi de var gibi duruyor. Şimdi böyle söylediğimde şöyle hemen düşünülecek biliyorum. Ay aldatılıyor muyum? Ay kafasında başka biri mi var? Bundan bahsetmiyorum öncelikle. Onun altını çizmek isterim. Bahsettiğim şey kesinlikle bu değil. E, elbette ki bakın bazılarınız için bu durum da söz konusu olabilir ama genel olarak buradaki enerji bana diyor ki bu kişinin yakın çevresinde biri var ee, ve ilişkisiyle ilgili olumsuz yorumları ya da e, böyle tartışmalarda falan onu böyle gazlayan birisi de olabilir bu. Ee, yani gizli bir düşmanlık yapıyor açıkçası bu kişi kimse ilişki üzerine, sizinle olan durumu üzerine. E, partnerin biraz kafasını karıştırıyor gibi duruyor. Ee, yani bunu da açık açık da yapmıyor. İşin kötü yanı da bu. Örneğin aranızda bir tartışma var. Bunu paylaştığı yakın bir arkadaşı ya da ailesinden biri var. Ee, böyle alttan alta onu hep haklı bularak, ya sen o kendini haksız bile bulsa, e, hayır olur mu canım sen burada şurada da sen haklısın gibi e, yorumlarla, yaklaşımlarla biraz böyle size karşı soğutmaya çalışan biri var. Ha bunu başarabiliyor mu? E, anlık belki evet ama genel olarak siz partnerin hayatında önemli bir yerdesiniz. Genel olarak onun hayatında gerçekten e, iyi bir yer etmişsiniz. E, şu anda psikolojik olarak aranızda geçen, yakın geçmişte geçen diyaloglar sebebiyle biraz kafası karışık ama bir kopuş, <clears throat> bir ayrılık vesaire görünmüyor. Sadece onda böyle e, böyle Mayıs'ın geri kalan kısmında bir agresif bir enerji sezebilirsiniz. Daha çabuk sinirlenebilir, daha çabuk e, parlayabilir. Bu şekilde size, yani asabi tarafıyla bazı şeyleri size böyle bir tık yansıtabilir gibi duruyor. Bilginiz olsun. Şimdi siz ne yapmalısınız ona bakacağım ama e, öncesinde bir e, bilgilendirme yapacağım. Burayı lütfen atlamayın. Burası çok önemli. Benim birebir yaptığım sevgi bağı çalışmaları var. Size bunlardan bahsetmek istiyorum sevgili boğalar. Şimdi sevgi bağı dendiğinde bazen yanlış düşünülebiliyor. Büyü vesaire gibi. Asla böyle bir şey değil. Tamamen bir meditasyon, tamamen bir enerji çalışması. Karşı tarafa sizin enerjinizi aktardığımız bir çalışma. Çok da güzel dönüşler alıyoruz. Ee, özellikle böyle sorunlu, sıkıntılı ilişkileri hemen kurtarıyoruz. Ee, geri dönüşlerimi yine Instagram hesabımda paylaşıyorum. Orada da adım Telveci Kız. Oraya da göz atarsanız fikir sahibi olabilirsiniz. Ve bu çalışmadan ben de isterim diyorsanız yine Instagram ya da WhatsApp üzerinden benden bilgi alabilirsiniz sevgili boğalar. Şimdi partner böyle karışıkken siz nasıl davranmalısınız? Bir de buna bakalım. Yine lütfen şöyle bir arkanıza yaslanın, derin bir nefes alın ve güzel enerjilerinizi tabii ki kartlarıma aktarın sevgili boğalar. Ve bakalım.
Size ne gelecek? İlk kartımız çok güzel. Aranızdaki şey kesinlikle bir tutku, kesinlikle duygu. Ama kafanızı karıştıran durumlarda yok değil. Şimdi bakın. Eminsiniz. Yani sevildiğinizden de aslında eminsiniz. Zaten kendi duygularınızdan eminsiniz. Yani bu ilişki e, bir aşk ilişkisi, bu ilişki bir tutku ilişkisi. E, bu net. Bunu her ikiniz de biliyorsunuz ve dediğim gibi siz karşı taraftan da aslında o enerjiyi alıyorsunuz. Yani sevildiğinizin, istendiğinizin, değer gördüğünüzün kesinlikle farkındasınız. Lakin bazı beklentiler var partnerden, sizin açınızdan ve bu beklentiler e, karşılanamadığı için bir süredir ya da bu Mayıs sonuna kadar belki karşılanış, karşılanamayacağı için böyle bir iç dünyanızda bir kargaşaya sebep oluyor bu durum. Hatta e, kötü düşünmenize, yani acaba istenmiyor muyum, sevilmiyor muyum gibi sizin de gelgitleriniz olabilir, kötü düşünmeye sebep olabilir bunlar. Aman bu oyuna gelmeyin. Kendi içinizin oyununa, kendi zihninizin oyununa gelmeyin. Çünkü zaten biliyorsunuz sevildiğinizi. Ee, bunun egosunu asla yapmayın. Biraz böyle bir eh, egosal anlamda <clears throat> bir sıkıntı var açıkçası. Yani sanki böyle e, siz de belki de haklı olarak, tabii ki partnerin o gelgitlerinden kaynaklı haklı olarak e, ego yapma durumunuz söz konusu olabilir. Ama benim size tavsiyem e, yapmayın olur elbette ki. <laughs> E, kötü düşünmeyin olur. Böyle kendi akıl oyunlarınıza kanmayın olur. E, bu kişi sizi seviyor, siz bu kişiyi seviyorsunuz. E, evet, beklentiler belki bir süredir karşılanamıyor ve belki bir süre daha karşılanamayacak ama bu ilişkiye e, ziyan olur bir ayrılık olursa. Çünkü siz burada bir acaba mı diye düşünmeye başlamışsınız. Acaba yollarımı ayırsam e, daha mı iyi olur bizim için, daha mı mutlu olurum diye düşünmeye başlamışsınız. Bunu yapmayın, ego yapmayın. E, belki bir süre daha idare edin partnerinizi derim ben size. Sevgili boğalar, böyle yaparsanız ne olur? Bir de buna bakalım. Ondan sonra toparlayalım. Yani bakın, eğer ego yapmaz da e, partnerin anlayışla yaklaşırsanız ya da bir süre daha onu anlamaya çalışıp yani olgunluk yaparsanız, olgun bir duruş sergilerseniz bu ilişki kesinlikle kurtarılır ve partnerin gözünde de inanın ki çok daha böyle bir yücelirsiniz, çok daha büyürsünüz, çok daha e, size olan güveni artar, onun gözünde yükselişe geçersiniz. Fakat şunu da söylemek istiyorum. E, Hem sizin hem partnerin bir yandan da böyle bir aile problemleri var gibi duruyor ve bu durumda açıkçası her ikinizin de e, içsel dünyasında sıkıntılara sebep oluyor. Yani e, her ikiniz anladığım kadarıyla ailesel sıkıntıları birbirinize yansıtıyorsunuz ya da e, ister istemez yansıtıyorsunuz. E, bunu da yapmamanızı tavsiye ederim sevgili boğalar ama bunu partner de yapıyor maalesef ki. Bu aile problemleri de çözülmeden, bu aile problemleri hallolmadan da e, sizin de içinizde çok rahatlayacak gibi de durmuyor. Aynı şekilde partnerin de öyle. Belki aranızdaki bu yakın geçmişte dedim ya bir tartışma, bir inatlaşma olmuş olabilir. Belki de bu ailesel bir konu bile olabilir. Ee, yani her iki tarafta aslında biraz aklını başına toplamalı diyebilirim. Elbette ki bunun genel bir açılım olduğunda bakın hatırlatıyorum. Yani ben burada genel enerjiyi değerlendiriyorum. Şu anda bizi dinleyenler arasında hiç e, benim ilişkime uymuyor diyen de vardır. Nadir de olsa mutlaka vardır. O sebeple özellikle özel açılım alamıyorsanız yükselen burcunuzu ve ay burcunuzu da mutlaka dinlemenizi tavsiye ederek, burada olduğunuz için her birinize teşekkür ederek, bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir, yine her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. Hoşça kalın.